Kardeş belediyemizin belediye başkanının yeni seçimlerden çıktılar. Mustafa Yalçın Başkan kulağıma söyledi. Ben unuttum, sen unutma Sayın Valim dedi. Tebrik ediyorum kazandığı için seçimi. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Zaista e, bila o, e, tamo je jedna e, e, izložba bila, ali e, čestitam, e, ova izložba e, ne, nije.
Az önce kulağıma darısı başıma dedi, onu söylemiyorum.
<laughs> Biće ako Bog da sljedeći izbor i uspjehu e, Mustafa Yalçın.
<laughs> Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum hepinize.
Zahvaljujem svima na hayır ako Bog da.
Teşekkür ediyoruz efendim. Kurdele kesimine geçeceğiz efendim. Buyurunuz.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Müsaadenizle Sayın Valim.
Ya Allah, Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Turizmle, çünkü çok güzel turistik yerleri var. Onun için de bir Türkiye'de Bosna Hersek'i tanıtan ve iki yüz yıldan beri acılar çekmiş bu topraklarda barış ve dostluğun hakim olması için bütün kapıların dostluğa ve kardeşliğe açılmasını istedik. Ee, inşallah kalpten Türkiye'deki insanlarımızın Bosna Hersek'e daha çok gitmesini istiyoruz ve orada turizmin gelişmesiyle oradaki gençlerin o kanlarla ödemiş oldukları bedeli Avrupa'ya giderek kaybetmesini istemiyoruz.
Harika.
Burada her şehrimizin, e, Kozarska Dubica şehrinin görüntüleri özel oranın e, Güzel Sanatlar Fakültesi'nin vermiş olduğu direktifleriyle bu kapılar burada sizlerle buluşuyor. Devam ediyoruz burada. Yine kapıyı açtığımız zaman bu sefer Bosanski Krupa çıkıyor. Böyle devam ediyoruz Sayın Valim. E, her kapı o şehrin geleneğine, göreneğine göre yapıldı. Burası Bosanski Petrovac bölgesi. Bosna'nın neresini açarsanız açın yeşillik var. Aynı zamanda akarsu ve yeşillik buranın özdeşleşmiş yeri. Bu şekilde sergimiz devam ediyor. Srebrenica çiçeği.
Değil mi?
Ee, bir tane Srebrenica yeşil beyaz olan.
Yok o değil. Hani böyle bir şey de vardı ya. Bayrak da vardı ya o zaman.
Lilian, Lilian. Zambak o da var efendim.
Zambak.
Burası ise e, barışa ve dostluğa açılan kapı. Talas Belediyesi ile Kalesiya Belediyesi'ni.
Kalesiya.
Evet, Kalesiya Belediyesi'ni. Talas Belediye'mizin bu fonunu aldık ve Kalesiya Belediye'mizin bu fonu ve aşağıda da Sayın Belediye Başkanlarımızın ziyaretleri konusunda aynı zamanda Belediye Başkanımızın özellikle Srebrenica ziyaretini özellikle orada gerçekleştirdik.
Çok güzel.
Sağ olsunlar. Burada da bizim konsorsiyumumuzun projeyi yapan İzmir Balkan Boşnak Kültürü Derneği, Uluslararası Balkan Kooperatifi. Ee, Diyarbakır annelere dokuz. Evet.
Evet.
Burası Bihaç.
Burası Bihaç. O temin gördüğünüz Bosanski Krupa'nın yanında burada sıcak sular da var Sayın Valim. Ama akarsuları ve e, doğası çok temiz. Hiçbir sanayisi yok. Buranın özellikle e, bir balı çok meşhur. Kestane balı. Çok öz, dünyanın en kaliteli kestane balı burada çıkıyor.
Ben
E, Avrupa'nın en iyi akarsuyu.
ben şeye gitmiştim. Saraybosna'da burada su kaynaklarından
Vrele Bosna. Bosna Nehri'nin kaynağı Sayın Valim. Sayın Belediye Başkanımız da oraya.
muhteşem. Şimdi mi?
Evet. Pelikanlar vardı orada değil mi Sayın Valim? Olması lazım. Pelikanlar.
Şey değil başkanım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ha şöyle çekelim arkadaşlar.
Güntaner Bey. Müsaadenizle Sayın Valim.
Vay. Yemyeşil ya. Yemyeşil.
Şekillendirilmeye çalışılan bir dünya var. Fakat siz okuduğunuz zaman hani e, okuyup kendinize bir yol belirlediğiniz zaman zihin dünyanıza herkes çok hızlı e, müdahale edemiyor. Bu anlamda e, böyle bir dünyada yaşamanın belki en büyük savunması okumak. Sabit Fikir şöyle bizdeki keşif duygusunu e, dürtükleyen bir dergi bence. Çünkü e, birçok kitap çıkıyor ve bizim sevdiğimiz bazı yazarlar var. E, bir bakıyorum işte o ay benim dikkatimi çeken, yayınlanmış ama başkasının gözünden kaçan bir kitabı e, çok iyi şekilde tanıtıyor e, dergi. E, bu anlamda kitapların habercisi oluyor. E, şöyle elbette ki Sabit Fikir'in vitrine aldığı, öne